Arkadaşlar Öykü Zeynep. Öykü Zeynep bu, bu, bu ne oyunun adı ne biliyor musun? Bak çalıştı. Öykü Zeynep gördün mü? Bak dönüyor. Hadi üstüne çık ve dön. Hadi dön kızım. Öykü'nün gücünü bu tartıyor değil mi Öykü Zeynep? Öykü Zeynep nereye gidiyorsun? Seni yakalayamıyorum. <laughs> Öykü Zeynep çıldırmış bir şekilde koşuyor arkadaşlar. Onu bulamıyorum artık. Ve gemiye çıktı Öykü Zeynep. Öykü hadi çık bakalım gemiye. Aferin.
Tamam, sen de birazdan çıkarsın.
Hadi sür Öykü Zeynep. Burada ışıkları mı yanıyormuş bunun? Baksana. Sen şimdi bu gemiyle nereye gideceksin Öykü? Denizde yüzüyor musun? Denizde gezintiye çıkmış Öykü Zeynep. Hadi şimdi çık bakalım. Öykü. Öykü Zeynep hiç beni duymuyor bile.
Ne?
Hadi bir, iki, üç. Öykü Zeynep kay.
Ne?
Oley.
Ne? Gel buraya koş. Nil, top atma anneciğim, gel.
Öykü Zeynep hadi gir içine. Top atayım senin yüzüne.
Nil.
Oo, Öykü Zeynep top havuzunda boğulacaksın Öykü Zeynep.
Top atma arkadaşlarına.
<laughs>
Nil at, atmayın top. Ay.
Hayır öyle yapmayın.
Şuradan gel.
Öykü Zeynep çık gel çık.
Şu taraftan geliyorum ben.
Koş. Hadi gel gidelim kaydırağa, ışıklı kaydırağa gidelim mi Öykü Zeynep? Işıklı kaydırağa koş. Işıklı kaydırağa. Öykü Zeynep şaşırdım neye bineceğini. Zıp zıpa git istersen. Öykü Zeynep zıp zıpa gidelim mi? Hadi koş. Öykü koşar mısın? Öykü Zeynep ışıklı kaydırağı ben çok beğendim. Sen ona çıksana bir sefer. İstemiyor musun? Sıkıldınız mı kızlar? Ne oldu? Aa, yemek yemeye mi? Ama oyun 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 vaktiniz daha var, bitmedi kızlar. Hadi biraz daha oynayın. Top havuzuna gidin yine, bak kimse yok. İkiniz oynayın top havuzunda. Arkadaşlar bunlar artık yoruldular. Oynamak istemiyorlar herhalde. Öyle görünüyor. Oo, aferin size. Çok güzel. Öykü Zeynep yat içine yat. Ben senin üstünü kapatayım mı top havuzunda? Yat. Uyu. Aşana.